Şaban Bey nasıl Karadeniz yemeklerini sevdirmeyi başardıysam ondan da aynı performansı Ege yemekleri için bekliyorum.
Arap saçlı bir çorbayı beğendirebilecek misin sence yarışmacılara?
Kerime Hanım bize karalahanasını beğendirmeyi nasıl başardıysa ben de aynı şekilde yemeklerimi beğendireceğim herkese.
Şaban amca maalesef olmaz. Süren bitti. Aldıklarını kasadan geçiremezsin.
Ne? Ne? Of Allah'ım. Of.
Arkadaşlar çabuk. Çabuk buraya gelin.
Kan tutar beni. Çok kanıyor bu.
Ay, masada yetişmemiş.
Ben Yunus Emre Bey'in Twitter ve Facebook hesabını buldum. Tam da o gönderide yazanlar gibi biri kendisi.
Bana bak bana. Sen taktın bana kafayı daha ilk günden.
Kadınları yüksek yerlerde görmeye tahammülünüz yok sizin. Burada bile içiniz içiniz kıskanıyorsunuz hepimizi.
Yunus Emre'nin derdi sizi mi gerdi? Ne oluyoruz? Size ne oluyor?
Ben size dürüst olayım mı? Gerçekten yoruldum sizin lakayt tavırlarınızdan.
Usulü böyle olabilir ama illaki farklı dokunuşlar olabilirdi Şaban Bey. Belki nar veya ceviz parçacıkları ekleyebilirdiniz. Ara sıcak tabağı için fazla zayıf olmuş bu.
Neden alamadın kabakları Erol?
Uşağım bak bakayım bana, şu terbiyesizliği bitir hemen.
Teyze teyze, haddini bil. Sensin terbiyesiz.
Ay Yunus Emre Bey, yeter artık ama.
Sinem Hanım siz de ikide bir de bana bağırmayı bırakın artık.
Ay ay ay.
Dedim ben size, terbiyesiz. Sen ve senin gibileri ifşa etmek lazım böyle işte.
Ama istediğim fikri istediğim yerde beyan ederim.
Yunus Emre, Yunus Emre haddini bil.
Günlerdir üstüme geliyorsunuz. Yeter artık ya.
Allah'ım sen bana sabır ver ya, yeter artık.
Beyefendinin yarışmadan diskalifiye edilmesini temenni ediyorum. Şaban amcanın çorbası kesilmişti. Balıklarının pişmesi için
Buradan bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Üstüne bir soğuk su içer artık.
Ne masa vardı ne yemekler tamdı. Bir çorba içtik, lanet olsun o çorbaya.
Her ne kadar temkinli olsa da malzemelerini kendi de getirse süresini doğru kullanamadığı için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Yemekteyiz.